Sakin ol, sakin.
Hocam bir de kulak küpelerini e, internet ortamında bir sorgu
Öncelikle e, sağlıklı kurban seçimi ve kurbanların yaş tayini ile ilgili aklımıza takılan soruları aydınlatmaya çalışacağız. Geçmiş dönemlerde biz veteriner hekimlere, e, meslektaşlarımıza halk tarafından kurban kesim esnasında veya sonrasında çeşitli sorular soruluyor. Bu kurban hastalıklı mı? İç organlarındaki lezyonlar nedir? Bu hayvanın eti yenir mi gibi. Ve aynı zamanda bu e, resimler gönderiliyor. Bu hayvanların e, yaşları kurbanlık olabilecek düzeyde mi? Yani iki yaşın üzerinde mi sığırlar için konuştuğumuzda bunlarla ilgili veriler geliyor bize. Sorular soruluyor sürekli. Biz bazı resimlere ve bilgilere baktığımızda hem yaş konusunda hem de hastalıklı konusu, hastalıklar konusunda çeşitli problemleri görebiliyoruz. Ee, geçmiş dönemlerde bize gelen bilgiler ışığında hem küçük yaşlı hayvanların kesimi hem de insan sağlığı için oldukça tehlikeli olabilecek hastalıkların e, insan tüketimine sun, etlerin e, insan tüketimine sunulması konusunda e, problemlerle karşılaştığımızı görüyoruz Kurban Bayramı'nda. Neden? Normalde veteriner hekimler olarak biz mezbahalarda, sağlıklı ortamlarda, veteriner hekimler kontrolünde bu kesimleri yapıyoruz. Etlerin sağlıklı olduğunu e, dikkatle inceliyoruz ve ona göre insan sağlığına tüketimini sunuyoruz. Halkımız kendi başına köylerde, bulunduğu ortamlarda veya belirlenen yerlerde kesimler olabiliyor. Mezbahalarda yapılan kesimlerde yine veteriner hekimler kontrolü oluyor. Ancak mezbaha dışındaki kesimler tabii ki hayvan sahiplerinin kestikleri hayvanların sağlıklı olup olmadığı konusunda akıllarında soru işareti kalıyor. Ve önemli olan bir diğer konu da hayvanların yeterli yaşa ulaşıp ulaşmaması. Şimdi bize gelen soruların en başında bu hayvan inekler konusunda veya sığırlar konusunda baktığımızda bu kurban olabilecek yaşta mı? Hayvan kesilmiş, bize diş resmini gösteriyor. Bu yeterli yaşa ulaşmış mı, ulaşmamış mı? Artık kurban olmuş, kesilmiş.
E, ondan sonra yapacak bir şey kalmıyor. Şimdi biz burada öncelikle sığırlar açısından iki yaşı e, kurban olabilecek nitelikteki hayvanlar iki yaşa ulaşmış olması lazım. Bunun için de önce, öncelikle kesici dişlerden birinin, süt dişlerden birinin düşmüş, kalıcı dişlerden birinin de çıkmış olması lazım. Yani bunu halk arasında biz kapak atma diyoruz. Şimdi burada bizim üç yaş ve üzerindeki hayvanlarımız var. Onlar da kapak atma durumunu ve kalıcı ve kes, kalıcı ve geçici dişlerin durumunu göstererek e, hangisinin kurban olur ve hangisinin kurban olmaz şeklinde bir ayrım yapalım, sizlere gösterelim. Bu hayvanın dört beş yaş aralığında burada bir tane geçici dişin, diğer üçünün de kalıcı diş olduğunu görüyoruz. Şuradaki dişinin de normalde atarsa bir üst yaşa doğru çıkması demek. Kurban olması için özellikle bu iki kalıcı dişin, şuradaki iki kalıcı dişin çıkmış olması, yani kapak atmış olması lazım. Bu iki diş gözükmüyor. Ee, daha küçük oranda dört tane küçük diş görüyorsanız bu hayvan iki yaşın altında demektir. Tabii bazı besi durumlarında ve e, beslenme tarzı hayvanın gelişimine göre bazen erken kapak atabiliyor ama çok düşük düzeyde kalıyor bu. Heh, öyle daha iyi.
Hangileri hocam bu süt dişlerimiz?
Şimdi bunların tamamı süt dişi. Normalde burada, orada gördüğümüz gibi büyük kalıcı dişlerin, daha beyaz renkli kalıcı dişlerin oluşması lazım. Ve iki üç kat büyüklüğünde.
Yani dişler daha büyük.
Tabii kalıcı dişler daha büyük. iki üç kat. Oraya ee, Kurban Bayramı'nda e, hayvanların yaş tayini yaptıktan sonra da sağlıklı olup olmadıklarını belirlemek lazım. E, veteriner hekimler tarafından kontrol edilmiş hayvanları, sağlıklı olduklarını raporlamış oldukları hayvanları gönül rahatlığıyla alıp kesebilirler. Ancak bu yoğunluk içerisinde hayvan pazarlarında e, yapılan satışlardaki hayvanların kontrolü için e, hayvan sahipleri bireysel olarak kendileri bakmak zorunda. Bunun için de hayvanların genel dış görünüşlerini, yürüyüşlerini, özellikle hastalık belirtinin ilk belirtisi olarak iştah durumunu, hayvanın önüne bir miktar yem koyarak ona doğru yöneliyor mu, yemi tüketiyor mu? Buna bakarak hayvanın genel durumunu inceleyebilirler. Ayrıca dış görünüş olarak hayvanlarda bir anormal bir şişlik, ayaklarda problem, topallık, yoğun bir topallık olması, yerde yattığında gözlediğinde geviş getirip gevişmediğini kontrol etmesi hayvanın genel sağlık durumunu hakkında genel bir bilgi verebilir. Aynı zamanda bu hayvanlardan insanlara geçen hastalıkların önlenmesi açısından önemli. Tabii ki tüm hastalıkları dış bakıyla hayvan sahibi belirleyemez. Bir süre sonra ise kesim sırasında hayvan sahiplerinin karşılaşabileceği durumlar vardır ki E, organlarda kesim esnasında iç organlara geçtikten sonra akciğerler ve e, bağırsaklar üzerinde görülebilecek anormal durumları da mutlaka en yakın tarım ilçe müdürlüklerine veya belediye müdürlüklerinde çalışan veteriner hekim arkadaşlara bildirmeli. Çünkü bu gibi durumlarda halk sağlığını ilgilendiren zoonoz hastalıklar oluşabilir. Özellikle ülkemizin en büyük problemlerinden biri tüberkülozdur. Tüberkülozu yaygın olarak bu kurban bayramları sırasında görebiliyoruz. Tüberkülozlu etlerin direkt bakıyla teşhis etme olasılığı oldukça kolay olduğu için veteriner hekimler bu yönden e, vatandaşlarımıza yardım edebilir ve bu etlerin tüketilmesi de oldukça sakıncalı. E, sağlıklı et deyip tüketmemekte büyük fayda var. Öyle daha iyi.
Hangileri hocam bu süt dişlerimiz?
Şimdi bunların tamamı süt dişi.